Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün size çok alternatif bir sistem göstereceğim. Bu sistem sayesinde League of Legends'a girmeden oyuna, yani hani biz ping var mı? Hani birisi mesela S A kanka işte Doğu girelim yazdığında ping sorunu yaşayanlar bunu yapar. Kanka dur bir özel oyun gireyim, bir ping'e bakayım, test edeyim falan derler. Artık size özel oyun girmeden kısa şekilde pinginizi test etmeyi göstereceğim. Yani bu sistemi çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben de biliyordum. Da hiç bu hak-, bunun hakkında bir video görmedim. Dedim bari ben çekeyim. Bilmeyenler illaki vardır. Bilmeyenler için bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar yapacağınız şey çok basit. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? İlk önce klavyeden hani bu Windows tuşuyla R tuşu var ya, aynı anda basıyoruz oraya. Şöyle bir şey çıkıyor. Buna C M D yazıyoruz. Tamam diyoruz. Bu ekranda yazacağımız şey şu arkadaşlar. Ping boşluk tr nokta league of legends nokta com. Bir de bak bunu yazarsanız size pingi dört defa gösterir. Bak yüz kırk beş, yetmiş üç, yetmiş. dört kere pingi gösterir size. Ama tr pardon ping tr nokta league of legends nokta com tire T yaparsanız bu size anlık pingi gösterir. Yani sürekli pingi gösterir size. Mesela bakın bir dakika. Hı. bin. Şu anda bir indirme yapıyorum, o yüzden ping çok fazla. dört yüz, bakın sürekli saniyeye odaklı size pingi gösteriyor. Ben indirme yaptığım için böyle normalde ellide falan. Ee, pingi sürekli size gösterir bu şekilde. Ya bu şekilde mesela oyuna gireceğinizde haberiniz olur neye gireceğinizden, neye girmeyeceğinizden. Bu kadar basit bir sistem arkadaşlar. Umarım size anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.